Emekli maaşı iki bin yirmi iki Temmuz zammı ile ne kadar olacak? Milyonlarca emeklinin merakla beklediği iki bin yirmi ikinin ikinci altı ayında geçerli olacak yeni aylıkları belli oluyor. dört Temmuz'da açıklanacak Haziran enflasyon verisi sonrası emeklilere yapılacak zam oranı da kesinleşecek. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine göre Haziran ayı enflasyon tahmini yüzde üç nokta yetmiş yedi oldu. Bu tahmin gerçekleşirse altı aylık enflasyon yüzde kırk nokta yetmiş beş çıkacak. Bu kapsamda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yüzde kırk nokta yetmiş beş, memur ve memur emeklilerine ise yüzde yedi ve yüzde otuz üç nokta yirmi beş fark ile yüzde kırk nokta yirmi beş zam yapılacak. Sosyal Sigortalar Kurumu, iki bin öncesi mevcut üç bin iki yüz doksan iki lira olan taban aylık, yüzde otuz beş nokta altmış dört zam oranında dört bin dört yüz altmış altı liraya, yüzde kırk nokta yetmiş beş oran ile dört bin altı yüz otuz dört liraya çıkacak. Mecliste bulunan torba yasa ile iki bin beş yüz Türk lirası olan en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz T L'ye yükseltildi. Buna göre yaşlılık, malüllük, ölüm aylığı alan emeklilere ve hak sahiplerine dosya bazında iki bin beş yüz lira olarak öngörülen aylık asgari ödeme tutarı üç bin beş yüz lira olacak. Sosyal Sigortalar Kurumu, iki bin sonrası mevcut iki bin kırk bir lira olan taban aylık, yüzde otuz beş nokta altmış dört zam oranında iki bin yedi yüz altmış sekiz liraya, yüzde kırk nokta yetmiş beş oran ile iki bin sekiz yüz yetmiş üç liraya çıkacak. Şu ana kadar beş aylık enflasyon verisi, Ocak-Mayıs enflasyonu yüzde otuz beş nokta altmış dört olarak gerçekleşti. Buna göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin zam oranı yüzde otuz beş nokta altmış dört e, memurların ve memur emeklilerinin zammı ise yüzde yirmi sekiz nokta on dört fark ile yüzde otuz beş nokta on dört e çıktı. Kesin zam oranı için son bir veri kaldı. Haziran enflasyonu dört Temmuz Pazartesi saat on nokta sıfır sıfırda açıklanacak. Bağkur Esnaf, mevcut iki bin dokuz yüz kırk sekiz lira olan taban aylık, yüzde otuz beş nokta altmış dört zam oranında üç bin dokuz yüz doksan dokuz liraya, yüzde kırk nokta yetmiş beş oran ile dört bin yüz elli liraya çıkacak. Bağkur Tarım, mevcut iki bin üç yüz kırk üç lira olan taban aylık, yüzde otuz beş nokta altmış dört zam oranında üç bin yüz yetmiş sekiz liraya, yüzde kırk nokta yetmiş beş oran ile üç bin iki yüz doksan sekiz liraya çıkacak. S S K'lı yeni adı ile dört A sigorta kolu üzerinden emekli olanlar ve dört B yani Bağkur'dan emekli olanların emekli maaşı ödemeleri tahsin numarasının son hanesine göre yapılıyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.